Arkadaşlar merhaba. Streamer Life Simulator'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir şeyler yapıyoruz. Devam ediyoruz oyuna kaldığımız yerden. Size zahmet beni desteklemek için kanala abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu gerçekten çok önemli. Dediğim gibi keşfette öne çıkmamız için de çok önemli. Farklı insanların izleyip geri bildirim yapması da çok önemli. Ona göre benim gelişim sürecim için de çok önemli. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi bir uyandık baba. Şu evimizi güzelce bir temizlemekle başlıyoruz tekrar. Paramızı çektik. Minerlarımız çalışmaya devam ediyor. Okey to. Şimdi minerlarımız ne oldu? Disketten biri bir şey. Bittogo. Kanka seni kabul edecektim ama artık güzel para kazanıyorum. Yani kabul etmeme gerek yok. Ee, bir şey yapacaktım. Heh, webten. Bak yine düşmüş. Kanka sen beni hep üzüyorsun ya. Gidelim bir köpek bulmaya çalışalım. Aa dur kasamız. Bir saniye. Şimdi kasamıza ekran kartı var mıydı benim kasamda? Aha bu ekran kartına uyumlu değil bu. <gasps> İnşallah RAM uyumludur. Yanlışı takıyormuşum. Moruk ben şu pro olanı takacağım. Uymama şansı yok ki. Tamam. Asiktir, asiktir, asiktir. Tamam sakiniz, sakiniz. Sakiniz. O kasayı oradan alacağım ya. O kasayı bir daha oraya koymayacağım. Neyi görmedin? Klavyeyle mouse'u mu görmüyorsun? Kanka o kasayı sürekli kuruyorum muruyorum derken o kasa oradan sürekli kalkıyor. Bak kamera bile piç oluyor. Her şeyi tekrar diziyor. Modemi de tekrar dizdirecek şimdi bana. Tamam, minerlarıma bakmam lazım. Benim miner'ı paso çalıştırmam lazım. Maden çalışıyor. dört yüz seksen sekiz. Acaba bu ben bilgisayardan kalkınca çalışıyor mu? seksen dokuz, yirmi iki. Tamam çalışıyor. Güzel paramız var. Tamam eve gelince bunlar. Biraz enerjimiz az. Ama bedde yattığımız için o da. Gidelim bir kripto madenciden altı adet daha şey alalım. Bitminer alalım. Bitminer güzel para. Tuvalete de eve dönünce gideceğim. altı adet daha Bitminer aldıktan sonra e, yavaştan kendimize bir kasa toplamaya başlayalım. Durun oğlum ne spawn oluyorsunuz? Bu elimdeki RAM'ler, bunları da satacağım ya. Ya üç beş kuruş üç beş kuruştur hacı. Ha, şuraya gideceğim, özür dilerim. Sağa sola çok dikkatim dağıldı. Bir köpek bulmak için cadde taraflarından mı gitsek ya da sokak aralarında mı acaba köpek? Buralarda yok mu köpek?
Dostum duyduğuma göre senin eline yeni mallar gelmiş. Ver bakayım abine. Hala dört yüz dolar değil mi lan? Heh. Şu kasalardan da üç tane mi? bir, iki, üç. üçte altta altı tane mi? Yo. üç lan sadece. Üstte bir şey yok ki. üç. Hı. Bunlar RAM slot. Bunu acaba RAM falan istiyor mu? Neyse bunu paramız olunca yine. Lan oğlum çık. Hı. Paramız olunca o yine. Miner'dan parayı vuracağız ya. Burada başka miner yok alabileceğim. Yarın yine geleceğim. Öyle sik sik bakma, can sıkma dostum. Kolay gelsin deyince yüze bakan esnaf gibisin. Tek de alırım canını amına koyayım. Şurada geçen bölümde sırtlan bulmuştum. Onu evcilleştirebilseydim var ya, üf efsane olurdu ya. Onu çok isterdim. Gidelim bir enik bulalım. Enik enik enik. Enik istiyoruz. Maden yapıyoruz. Enik. Ya bu evi aslında madene kullanmayı çok istiyorum da. Sürekli acaba oluyor mudur? Bu evi paso madenle doldursam, kıçkırık bu bilgisayarla paso bu maden kasa ben diğer evden satış yapabilir miyim acaba? Onu bilmiyorum ki. Zengin piçi. Sen bekle oğlum, ben parayı kazanıyorum. Gidelim üstümüze başımıza da bir şeyler alak lan. Dur bakayım. Kriptoyu kapat. Trailer ev kalsın. Kuaför, klinik. My Cloud mu üstü başa bir şey alma yeri? Okey. Gidelim üste başa bir şey alak. Biraz insanlarla etkileşimde de bulunmuş oluruz hem. Üste başa da şöyle güzel bir kıyafet çekeriz. Dostum, dostum bisiklet geliyor yoldan. Senin ehliyeti aldı. Aha dur. Bu piç bana vurmasın. Heh. Bir kedi, köpek mi lan bu? Yok kedi. Bir kedi daha evcilleştirsem ne olur? Beyaz. Aa, Van kedisi. Yakala. Dur oğlum dur dur, yakalayacağım seni, bekle. Kediyi niye yakalayamıyorum? Zor mu bunun yakalanma oranı amına koyayım? İzleyici bonusu, mutluluk bonusu. Dostum seni yakalayacağım. Kafaya koydum. İnat ettim. Parayı sen de bitirsem de seni yakalayacağım, haberin olsun. Gelmesin. Hiç önemli değil. Parayı sen de bitireceğim amına. Ananı satayım. Dur. Dur. Parayı sen de bitirsem de hiç önemli değil. Seni yakalayacağım. Ben seni yakalayacağımı zaten biliyorum. Bunu kim... Bu arabayı alabiliyoruz mu biz? Arabayı çalma yok mu? Tamam, evcil hayvan bir elimde kalsın. Üstüme başıma da kıyafet alayım. Hayvanımı da evime bırakırım. Bir de köpek bulursam.
İn. Ha Q. Aa, evcil hayvan eve ışınlandı diyor. Aa tamam. Ananı sikeyim. Öpme lan amına kodum. Durun oğlum. Lan izin alsanız da çekerken orospu çocuğu. Tüh, amına. Bu ne lan? Hayvana ne oldu? Baga girdi hayvan elimde. Lan kedi saldır şu piç. İki tane izleyicim vardı, abonem vardı onlara da. Aha köpek. Evcilleştir. Köpüş. Seni evcilleştireceğiz. Oğlum seni de yakalayacağım. Yani seni köpek çok anlamıyorum ama izleyicim için, o YouTube'daki bir tane izleyicim için bu köpeği yakalayacağım lan. Kanka seni yakalayacağım. Senin benden kaçarın yok. Yok. İstediğin kadar başarısız ol. Ben seni yakal... Dur oğlum dur, köpeği kaçırdın kanka ya. Köpeği de yakaladık. Sen de eve ışınlanırsın. Baga giriyorsun sonra. Ne haber canım? Oğlum sen benden yakışıklısın lan. Gel seni bizim ekibe alayım amına koyayım. Gel beraber oyun falan oynarız. Koş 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 koş. Seni sürekli abi... Eyvallah kralsın. Abla mısın? Erkek misin bilmiyorum ama kralsın. Şuradan bir elbise alacağım. Lütfen beni çıplak görmenizi istemiyorum. Salın peşimi. Bana bir elbise. Bu ne? Upper body. Gri short. Güzel şöyle ne var burada? Dur bakayım. Bu neydi lan? Polo değil. Ha şu. Gri bu değil. Blue. Ha. White casual shirt. seksen. Dur daha güzel bir şeyler var mı? Ya takım ne amına koyayım. Şu şey gömleği güzeldi. Oduncu gömleği güzeldi. Dostum biz kıyafet alıyoruz burada, çekme. Ya onu söyleme. Bu güzel. Bunu bir satın alalım. Upper body. Bu ne oğlum? Bunun altına şort olmaz da bunun altına şöyle güzel bir pantolon da yok ki. Biraz efendi stil takılalım. Hadi. Yani. Lower body'yi aldık ya oğlum. Ha ayakkabımız yoktu. Şöyle güzel bir ayakkabı ver. Bu ne oğlum? Dayı mıyız biz amına koyayım? Bir de şöyle genç bir ayakkabı verir misin bebeğim? Ayağı da ne kadar büyük. Ayağı büyük olanın büllü. Tamam. Şu gü- güzel. Çok uyumadık ya. Lan bu ne? Bu upper body ne? Şey lower body ne? Bu oğlum. Hem gözlük hem saat alamıyor muyum? Saati bir alalım.
Çok bok gibi. Tarzın bok gibi oldu kanka. Özür dilerim de. Buradan başka bir şey alamıyorsun. Tamam. Yeter. Hanımefendi görüşürüz. Bu biraz gülümseyin. Amına koyayım. Şuraya müşteri geldi. Hiç gülümseme yok. Hiçbir şey yok. Öyle sikimin kafasına bakar gibi bak. Bak bu kadar müşteri getirdim. Orospu çocuğu bana prim vereceksiniz lan. Arkadaşlar bu dükkanı yağmalayın. Bu orospu çocukları. Bunlar var ya, bu orospu çocuklar hiçbir şey hak etmiyor. Ben şimdi bisikletime binip gideceğim. Lütfen peşimi bırakır mısınız? Senin kelini şaplaklarım. Yazı yazamıyoruz mu? Kelini şaplakladım. Say. Ben eve gidiyorum arkadaşlar. Yayına gireceğim. Dur amına koyup çarpacağım yoksa sana. Yayında beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi yayına gidiyorum. sekiz K'da para oldu. Parayı ne yapacağımızı bilmiyorum şu an. Ev alacağız. Ev, ev, ev alacağız. Bir çalışan, ha bilgisayar yapacağız. Doğru. Köpeğimizi aldık. İki kedimiz bir itimiz var evde artık bizle yaşayan. Oy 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 köpeğin sikinde değil. Kedilere baksana. Ay amına koyayım ya şuna bak bak. Önce bir tuvalet. Köpeği uyandıralım sıçarak böyle pıt pıt. Köpüş uyan. Bir de duş alalım. Bir de acıklıydık diye biliyorum. Açız. Yorgun hissetmeyelim artık. Food shows. Bu ne oğlum? Donut monut var. Daha önce var mıydı bunlar lan? Cips var. Ben sanki ilk defa görüyorum. Pizza altmış iki stres. kırk beş burger. elli üç stres. İki tane bundan sonra kolayı basacağız. Tamam, bu kadar yiyecek de yeter. Şimdi babalar miningleri dizmeye devam. Miner'ları dizmeye tabii ki de devam. Kediler miner'ları izliyor. Oo, bu ev sıcak olur. Bir de klima da alırım size lan yazın. Sana bakarım. Zagor'a da bakarım. Çok yamuk oluyor da yapabileceğim bir şey yok. Çok şu an tiltim ha bunlar böyle yamuk diye. Ama e, bunları şöyle pıt pıt oturtma sistemi olması lazım. Çünkü benim şu an elim ayağım kamaştı. Evimiz temiz, köpeğimiz, kedimiz. Yatağımız çok kötü. Bir yatak alabilirdik kendimize. Burayı işte mesela o yayıncıya tahsis ettiğim zaman düzgün kullanabilse bir yemek bir kola. Sen buraya. Şunları da kendi otomatik çekse çok güzel olurdu ya. Gerisini acıkınca oğlum. Sen de gel. Wrap. Bu kadar mı söylediydik? Bir yemek bir kolaya enerjim iki. Sıkıntı yok. Şey stresim iki. Başka sağda solda bir şey yok. Kapımızı kapatalım.
Ee, yatak alabilirdik dedik. Evet, şimdi bir dakika. Madencilik gücümüz üç yüz elli iki olmuş. Başla baba madenciliğe. Browser değil, özür dilerim. Web'ten postamız gelmiş. Hemen bir postamıza bakalım. Fake gram. Aa, bugün fake gram'a fotoğraf atmadık. Hemen onu da çözelim, aradan çıkaralım. YouTube yüklemesini de yapmadık. Onu da hemen çıkaralım aradan. Kira önemli değil. Artık güzel elbiselerim de var ha. Çakallık yapmayın. yedi becerimiz. Onu dokuz yapacağız. Oo bak şu gömlek şu gözlük kombinasyonu var ya. Adamın böyle götünü kaldırır. Parayı buldum, götüm kalktı pozu. Kıyafet giydim, göt, götüm kalktı pozu. üç yüz elli bir kazanç. Okey, beğenin otuz beş, yetmiş, yüz dört, güzel. Güzel. Benim şeyde bu kadar beğeni yok amına koyayım. Insta'da. Ne yapacaktık? Evet, YouTube'a bir yükleme yapacağız dedik. Aslında onu yayındayken yapsaydık. Arkadaşlar biraz just chatting, sonra gaming. Şu videoyu yükleyene kadar just chatting, sonra gaming'e döneceğiz. Seni yasaklarlar kanka, ben uğraşamam seninle. Ben artık götü kalkmış bir yayıncıyım, haberiniz olsun. Evcil hayvanları, yani sokaktan hayvanları evcilleştirin. Ben ne diyorum amına? Evcil hayvanları diye başladım. Şimdi bir dakika, sarı. Kırmızıyla biteceğine göre şu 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 yüzde yüz. Videoyu bir oluşturup çakalım. Yayın programım tutarsız falan değil kankalar. Hiç de öyle bana götünüzü başınızı oynatmayın. Okey to. Bu videoyu da yükledik. Yani yirmi dokuz saatlik videoyu izleyen adamlar mı var oğlum? on dolar on dolardır. Yapacak bir şey yok. YouTube'a her çektiğimizi atıyoruz. Oğlum YouTube'a biz bayağıdır video atmıyoruz mu lan? Neyse. Arkadaşlar madenciliğimiz devam etsin. Bilgisayarımızın RAM'ini sekiz yaptık. Ekran kartını da güzel bir ekran kartı aldık. Şimdi O P S'imize gelelim. Kategoriyi gaming'e çeviriyoruz. Ee, bir dakika, nerede smoke? Heh, şu oyunumuza bir girelim. Bunu kapatamıyoruz mu? Neyse. Müziği biraz kısalım. Rush B No Less Camp. İnşallah doğru okumuşumdur. Sandığım hiç sandığım yok. Çok pardon. Bunu nasıl kapayacağım? Bu ne? Knife'ım var bir tane. Şu şey bir dakika, nasıl kapayacağım? O P S'ten şu chat'i kapatamıyor muyum? Oğlum chat'i kapatmadan ben nasıl oyun oynayacağım? Neyse hadi bir deneyelim. Camper Strike. Bir ölüm kalım da bir el ısıtalım baba. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Gökom. Hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam kardeş. Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş.
Bu nasıl şey oğlum? Benim niye masum görülüyor? Ben böyle oynayamam ki. Oo on dokuz F P S. Oo kırk canım kaldı. Kim bana vurdu? Ananı satayım, öldüm. <laughs> Burada da kolsuzum. <laughs> Ananı satayım, öl. Lan bu silah ne sekiyor böyle? Ya ananı satayım. Oğlum burada da kolsuzum ki ben. Gel, nereden öldüm ki? Gerçek hayatta kolsuzdum da ben burada kolsuz olacağımı düşünmemiştim ya. Ben oynarım diyordum burada. Yat lan aşağı, iki canı kalmış enayinin. Oğlum sağ sol yapıyor. Piç beni nasıl vuruyor Göko? Bu ne? Am! Adam beni vurdu. Bu bilgisayarda oyun falan oynanmaz kankalar. Bizim taşaklı bir sistem dizmemiz lazım oyun oynamak için ya. Adamlar bizi sikiyor. Bu ne lan? Ben vuramadım onda değil mi? Yat lan yat. Kalk yerine yat. Çakal, burada yatmışsın. Ananı satayım. Abi beni vurma. Zıpladım o kadar. Gel bas Göko oğlum. Benim götü kurtaracak harbi birileri lazım. Ölsene ölsene. Soktuğumun adamı. Bunu da vurdular. Pompalı lan bu. Lan bu pompalı. Lan vursana. Kaybettik. Kanka oyun oyun oynanmaz. Sandık aldık mı bari? Hiç sandık da almadık. Yani bu sistemle şu an oyun oynayamayız. Gaming yayını bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Sadece <laughs> sohbetten devam. Biz bu bilgisayarda anca sohbet edebiliriz. Oyun algılanmadı çünkü oyun yok. Güzel bağış. bin sekiz yüz dolar bağış geldi. Şimdi ee, bu eve bu eve değil de biz acaba ev alsak, şu diğer ev acaba rahat ev ya da orta ev, onlar ne oluyor ki? Siliyor muyum, okuyor muyum? Dur bir dakika, şu evlere bir bakmak istiyorum. Evler neredeydi? House, house, house. House'u göremiyorum. House'u göremiyoruz çünkü sohbetin arkasında kaldı. Gökom ne yapıyorsun la kardeşim? Görüşemiyoruz. Şimdi tatlı evi alsam iki bin yedi yüz elli tek seferlik ücret. üç yüz altmış dolar kira öderim. altı yüz elli dolar dokuz bin iki yüz tek seferlik ücret. Gaming House dediği burasıydı.
Şimdi üç odası var diyor. üç oda. iki odasını iki tane şey alsam, bir odasını da ben kullansam nasıl olur? Güzel olabilir. Ama dokuz bin iki yüz diyor. Yani tüm parayı buraya vermektense. Vallahi Allah kolaylık versin kanki ya. Allah ne diyeyim, sağlık, sıhhat, zihin açıklığı versin herkese. Biz de ne yapalım, öyle yayın yapıyorum bir yandan kanka. Bir yandan da işte YouTube'a falan içerik çıkarmaya çalışıyorum. Ben şu tatlı eve gideceğim galiba ya. İki odası varmış. Bir odasını ben alırım. Bir odasını da şeye veririm. Ama şu an değil yani. Tabii para kazandıkça. İki buçuk. Güzel. Tatlı eve miner'ları falan taşımayacağız inşallah. Miner'ları bir burada bırakmayı deneyeceğim. Görüyor mu la YouTube'u da? Oğlum hiç yorum da yapmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz da yorum yapın, beğenin de etkileşim alalım. Bu videoyu izleyenler için de amına beğenin, yorum yapın şu videoları. Evet babalar. Pardon, pardon, pardon. Beğeneyim hepsini. <laughs> Eyvallah kardeşim, şaka yapıyorum oğlum. Bizde bizde zorlama yok ama götü yiyen oy ver. <laughs> Şaka yapıyorum. Keyfim bilir. İnsanlar senin oynamanı görmek istiyor. Oynarız. Göt baş sallarız. İzleyicimiz bir tık düştü hep aynı şeyi yaptığımız için de. Yapacak bir şey yok. Donate'ler güzel donate geliyor şimdi. Ee, Computer'da işimiz yok. Kanka D C girmek istiyorum da şimdi Mertlerle bizim işte arkadaşlarla falan Steam'den konuşuyoruz. Onlar Discord girmiyor işte, yasak falan, sıkıntı yaşamayalım diye. Ee, bir de işte D P I mevzularında virüs falan yiyebiliyormuşuz gibi düşünüyorlar. O yüzden girmiyorlar. Onlar girmeyince mecbur ben de girmiyorum. Onlarla şey yapıyoruz. Ee, yoksa ben paso Discord giriyordum yani. Onlar girmeyince girmemeye başladım. Kripto piyasamız düşmüş de üç K'lık kriptomuz var. Yetenek puanına bir bakabilir miyim? dokuz artı diyor. Evet. Şimdi şuradan yetenek puanımız on bir olmuş. Şu on bir mi istiyor? on dört istiyor. on dört veremem. Beceriyi açıp stressiz uyuyacağım. Esmer yaparız bir tur sonra. Şu an sadece sohbetlerimiz güzel izleniyor. Ya ben de problem olmayacağını biliyorum da. İşte onlar diyor ki yok virüs bulaşır, o olur, bu olur, şu olur, girmeyelim. O yüzden girmiyorum yani. Yayında gecikme mi var lan? Yok, gecikme yok. Çakal sen benimle... He, soru sormuş adam bana amına koyayım. Ben de sövüyorum hemen.
Bir ara girerim ya. Boş bir vakitte şey yapayım. Discord gireyim az muhabbet de gözledim sizi amına koyayım. Şimdi bir de diyorum ya, aha bu oyunu tek başıma oynuyorum. Bu oyunu bir bitirmem lazım. E Forest başladık. Onlarla Forest oynuyoruz. Zaman da olmuyor aslında amına koyayım. Bu videolar bitiyor. Böyle bir de hani aslında çok kes biç yapmıyorum YouTube'a ama editlerken de şey oluyor. E, izlemek zorunda kalıyorum. Kanka her günü bir bölüm olarak çektiğim için öyle oluyor. Yoksa ben mesela gider paso uyurdum, muyurdum ne bileyim. üç gün uyur yayın yapmadan dört gün uyur bir şeyler yapardım. Ya da üç dakika beş dakika sonra uyurdum da bu sefer video kısa çıktığı için uyuyamıyorum. Ee, Bir video ortalama on beş yirmi dakika olsun diye de biraz böyle tutuyorum ya. Ee, muhtemelen ya bunu bir otuz kırk bölüm çeksem kötü mü olur? Bilmiyorum kaç bölüm çıkar bundan. Aslında ilk başta her bir günü bir bölüm olarak atmasaydım şey olarak çıkabilirdi. Ee, nasıl diyeyim? Daha hızlı ilerleyebilirdim. Mesela iki üç bölümü bir YouTube bölümü şeklinde atsaydım, iki üç günü bir YouTube şeklinde atsaydım iyi çıkardı da bilmiyorum. Bir kere başladık bir şey, ondan sonra da şey yapmak istemedim ya. Kaldı öyle. Mühim değil ya. Belki izlemek isteyen izler. Ne yapayım kanka? Bölünmüş oluyor hem. Oyunlar hakkında devam. Oynuyoruz da baba bu bilgisayarda oyun oynanmıyor ki. Mahmut, YouTube'daki bir tane abonem için eve köpeği aldım kanka. Bu köpeği çekeceğim. Bir sonraki Insta paylaşımının altına yazacağım. YouTube'daki bir abonem içindir. Onar amına koyayım, köpeği çekemiyoruz ki. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok kardeşim. <laughs> Ölmüş köpek diyor. <laughs> Yok la geziyor amına koyayım. İki kedim var. Kediler otuz birde it geziyor ölüyor. Bizim dükkanda köpekten daha uykucu amına koyayım. Kanka şey oldu ya. Şimdi ilk zamanlar şey fotoğraflar çekiyordum. Biraz böyle daha edepli fotoğraflar çekiyordum. Şimdi para kazanmaya başlayınca götüm kalktı, o yüzden domalarak çektim. Hani göt havada. Ayıktın mı mevzuyu? Hı? Anladın mı espri kardeşim? E, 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 e. Anladım kanka. E, çok komik kanka. Aynen. Oğlum like alıyor ya. Para babası oluyoruz oğlum Mahmut. Dur nerede bak. yedi buçuk K buradan kastım. Bir yayında amına koyayım nerede? Donate'lip beş K buradan geliyor. yedi sekiz K yani beş K şu an geldi. Oğlum bir yayında ben beş K dolar alsam var ya anasını sikeyim. Ne yaparım, kafayı yerim herhalde ya. Gerçek hayatta tabii. beş K dolar bağış ama benim götü bir anda çok fena şahlandırır moruk. <laughs> Ne yapacaktım lan? Bir şey yapacaktım unuttum kanka.
He, açsın dedi, sıçacaksın dedi. Bir sıçalım sonra bir yemek yiyelim. Ortalıktan kaybolur muyum bilmiyorum da her yayın yani mesela bir yayın beş altı saat yayın yaptım. beş K doları cepledim. Ananı sikeyim. Üf. Hayaller hayatlar. Hayaller yayın yayından para vurmak, gerçekler kale laboratuvarı. Amına koyayım. <laughs> Akış sırasında hani ee, çığlık attım. Yeni yetenek puanı da geldi. Donate'ler de geliyor. Güzel. İyi olduğumu zaten biliyorum kardeşim. Beni bana övme. Beni başkalarına öv. yüz dolar falan çok güzel paraslar. Bu bilgisayarı ya ben aslında şuraya bir ikinci bilgisayar atıp kasa fullleyeyim kendime. Şuraya şöyle evi en son alacağım. Evi en büyük en güçlü evi alacağım. Şuraya hemen bir yayıncı alayım kendime. Bu o piç burada takılsın. Miner'ları da onun bilgisayardan yaparız. Hepsi çalışıyor mu lan bunların? Çalışıyor. Şu çalışmıyor gibi. He, çalışıyor, ışığını yeni gördüm. Bunlar çalışıyor mu? Ananı sikeyim. Dur. Dur, özür dilerim. Ananı sikeyim. <laughs> Ya, hayır ya. Masanın da amına koyayım. Mininginizin de amına koyayım. Ver şunun altı küflenmiş bari şunu temizleyeyim amına koyayım. Amını miningini sikeyim ya. Ne oldu bir anda eğildik kanka? Senin gibi masanın da amına koyarım. Mining duruyor, mining duruyor. Para kaybediyoruz. Lan kedi! Klavyem de düştü. Şu biraz yamuk dursun. <laughs> Adamlar kanka almayı mining yapıyor. Kanka yapıyorum. Oğlum benim mouse'um. Mouse ha, mikrofon burada tamam. Tam sinirleniyordum. Açıl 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 açıl. Açıl, yayın da piç oldu gitti. Amına koyayım. Miningler de gitti. Neyse. Neyse. Mining'i hemen başlatmam lazım. İyi baş, başlamış başlamış güzel. Güzel güzel, güç kaybımız yok. Neyse hazır yayın bitti. Donate'de bir çekelim. Bu bölüm böyle kısa olsun. beş K buradan aldık. on iki K paramız oldu. Ee, şimdi Forest gireceğiz. O yüzden çok da bekletmeyeyim insanları. İyi. Stresimiz her şeyimiz yerinde. Bir şey sipariş vermiş miydik? Ona bakmak istiyorum. Vermemişiz. Okey to. Bu bölüm bu kadar bir tık kısa olsun. Neyse onu uyanınca YouTube'a atarız. Bir B T C kasmış diye. Kastık.